Teşekkürler.
My nigga, blood gang, take the B out behavior, my nigga, for reals, if you mouth off, I blow your face off. I be
Selam, selam. Efe, Esra, İlkan, Mert ve Chat yeni bir seriye başlamak istedim. Belki izlemeyeceksiniz ama eğer izlerseniz umarım seversiniz demiş. İzlerim.
Yok ya.
Ne?
Selam dostum.
Bu sefer de İsmet yok, Mert var.
İsmet parfüm koktu mu? Ben
Kokuyor ama böyle ne bileyim ya.
Durian, Durian diyorlar İsmet chatten.
Yok ya yok.
Then I take off, nigga, now you see me, nigga, now you don't.
Çay getireyim sana.
Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and
Allah hasbi Rabbi Cellallah, ma fi qalbi gayrullah.
What the fuck?
Muhammed sallallah, la ilaha.
Oha lan kedi gerçekten bir şeyler söylüyor orada.
Aa, Melis'in videosu.
Siktir git.
Şeyin, Roxabe'nin.
Ha.
Bana diyorlar ki şu havalara bak. Sanki trilyonu var. Büyük va. Hı. Büyük va. Hı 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 hı. Büyük va. Hı. Bu da ejderhası olan kızlara gelsin.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Ne diyor baba?
Yaprağım. Ee, yani ben Ya ben
Yaprağım derken benimle o şekilde konuşma.
Bir şey söyleyeceğim. Buradaki tartışmada Naz Mila'yı mı yoksa Yaprağı mı haklı buluyorsunuz? Bu konuyla ilgili biraz tartışmak istiyorum bu arada. Yani
Tartışmanın başlığını bilmiyorum ben.
E, kadının adı Yaprak. E, sevgili Nazmila karşısındaki Yaprak isimli kişiye Yaprağım diye sesleniyor.
Ya Ben sana Efem diye seslenemez miyim mesela?
Hoş değil.
Seslenebilirsin tabii ki İsmet'im.
E, o zaman, o zaman sorun yoktur.
Yani bu isim Yaprak haklı diyor bu arada chat. Saçmalamayın abi.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Boş yapmayın ya.
Yaprağım. Ee, yani ben seni- Ya ben seni sevdiğim için öyle söylüyorum.
Yaprağım derken benimle o şekilde konuşmana izin vermem, kusura bakma.
Tamam Yaprak. Ben seni sevdiğim için diyorum ki yani benim <laughs> yüzümden.
Gayet haklı. Koptular.
<laughs> Fena kopuştu bu arada gerçekten. Şaka bombardımanı izdivaçta.
Koronadan dolayı mı ağlıyorsun?
Hayır. Koronadan daha büyük bir virüs var hayatımda.
Ne o?
Siz.
Ne?
Harmanim baba nerede karsafim?
Bu şarkının Rusya'da bu kadar popüler olması ile ilgili e, sosyokültürel bir araştırma yapacağım yakın zamanda bu arada. Yani neden bu şarkının hiçbir ülkede değil de Türkiye'de bile değilken bu kadar, Rusya'da bu kadar tutmasına herhangi bir anlam veremiyorum son zamanlarda. Bunu bayağı düşündüm bu arada.
Ritmiyle alakalı olabilir ya.
Neyle alakalı?
Ritmiyle şarkı.
E, ritmiyle alakalı. Ceyhan Prensi, A C Style'a bunlar senelerdir bu ritimle şarkılar yapıyor. Onlarınki neden tutmadı da bu tuttu?
Bilmiyorum. <laughs>
Ha işte, işte. Arabesk rap'in tarihçesini bilmeden bu tarz yorumlar yapıyorsun Esra. Çok yanlış.
Çok özür dilerim gerçekten.
O siktir. Arkadaşlar, what the fuck? Diyorlar ki iyi işitmeye sahip olanlar bip sesi duyuyorlarmış. Ama ben sesi maksimum açtım ve hiçbir şey duymuyorum. Sağır mıyım? Sağırım mıyım?
Sesi kıs bence.
Eee...
Hello.
Yine makaranın dip noktasında bir TikTok.
İzlemedim ha, tahmin bunlar hep.
Hello.
İzlemiş.
Ne izleyeceğim ya?
Lan ölür adam lan.
<laughs>
Ne alaka ya?
Bu tür videoların devamını gelmesi.
Bir de bizi dönerci zannedip sipariş.
Aa! Dilimi ısırdım.
Dilimi ısırınca ben.
Bu hangi kanal ya? Ben bu kanalı izlemek istiyorum. Hangi kanal bu? Çok iyi video bence.
Kanalın İsmini bilen bana yazabilir mi?
Kendine gel, gel ya.
<laughs>
Oğlum ölürsün lan.
Ya işte işte öyle sahilde bu tarz şeyler yapmak her zaman arkadaşlar e, risklidir. Yapmayın. Yapan arkadaşlarınızı da uyarın, gömdürmeyin kendinizi kuma. Şifadır falan diyorlar, yalan.
Nasıl?
Gördüğünüz gibi geleneksel hafta sonu fırsatları inanılmaz indirimlerle. Tekno King kasa beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira yerine beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira zam yapmadık mesela. Bir de böyle
<laughs>
Gelin promosyonu.
Ya yapma ya.
Gülüşten
<laughs> İsmet cevap alalım beş harfle. Ee, mu şey pardon.
Ee, baldız.
Neydi? Zıpır bir cevabı var.
Çeyiz.
Gelini alıyoruz. Promosyon olarak bunu veriyorlar. Baldız. Baldız mı? Yok.
Çete özel atıyorum çünkü kızların hepsi bilir bunu yazmış. Kenara not düşmüş. Evet arkadaşlar, sınıfta saçını topuz yapanlar fav.
Ben de biliyorum bunu.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Bunu ben bunu ben de yapıyordum önümdeki kızlara bu arada. Yani bunu
Ben bugün bunu bunu erkek bir dostuma yaptım bugün.
Çok doğru.
Ee, hangi dostun?
Kaan.
Çok iyi.
Aga.
Kanka.
Ah be.
Bak şu şuraya gelecek, şu cama gelecek. Buraya gel bak, diğer camı da kıracağız tekrar.
Ya gerizekalı, vurup çekeceğim. Önce deneme, yavaş yavaş. Bir dakika, hızlandır. Hızlandır. Hızlandır.
Çak. Bir daha, bir daha çak.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Oh! Oh shit. Oh my god.
Fuck that door, bitch.
Az siktir.
Sahada kaldı.
İsmini unuttum bir ara Pelkas'ın. Ee, Yunanistan diye seslendim çocuğa. Yani <laughs> bir ara ismini unuttum gerçekten. Caner abi de duydu, o da gülmeye başladı maç içinde. Konsantrasyonumuz...
Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok bekleriz.
Taş attım pencereye tık dedi, anası çıktı.
Hangi amına koduğum attı bunu?
Oh, we got a we got a special present, mama.
Aa, D J Khaled. Aa, D J Khaled'ın bu Stormi'ye aldığı Chanel çanta mı yoksa? O video mu bu?
Birthday, God bless you.
Oh.
Oh man.
Oh, Oh my goodness, Stormi!
Evet.
Stormi, your first Chanel?
Happy birthday.
Vallahi öyle bir şey demedim. Yani kenara yazmış bana ne amına koyayım bundan demiyorsa ben vallahi demedim. Ben bu videoyu izledim ya. Biliyorum muhabbeti. Hatta Stormi'nin doğum günüydü. Astro World tarzında bir yer ayarlamışlardı. Travis'in kafası yerine böyle ağzı açık Stormi'nin kafası vardı. Çok iyiydi abi. Öyle doğum günü.
Abi abi o bebek için yazılmış ama.
Nasıl yani?
Ne?
Aynen çocuk Stormi bunu söylüyordur gibi.
Bebek yani,
Ha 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 ha. Tamam tamam ya. Tamam anladım ab. Tamam Stormi diyor ab. Ananı ananı. Aa!
Dünyanın en fake videosu bu.
E, fake ama öldü adam amına koyayım. Bu ne?
Bir tane daha dünyanın en fake videosu var şey kaleci bütün penaltıları yüzü.
Hayır hayır onu atma.
Bir de şey var. Şey var bir de. Hulk var ya, futbolcu Hulk.
Evet.
Topu patlatıyor vurarak. Dolabı falan kırıyor. Dünyanın en fake üçüncü videosu o da.
Anladım. Çok iyi video, baştan izleyeceğim.
Daha önce hiç karşılaşmadın mı ya?
Wow. That
Essela. Bilirsen de şimdi sen ben diyeceğim ezberleyeceksin. Bilmiyorum. Zaten bilmiyorsun. Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bilmiyorsun zaten. Bilmiyorum. Kız bilmiyorsun.
Ki eğer son peygamber Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Bir adım daha atarsan sen kelleni alırım. Size ne diyorsam onu yapın. Hiç kimse bir yere gitmeyecek dedim Nigar. Yoksa hanemi başınıza yıkarım. Lafımı ikiletmeyin bana.
Ama sultanım.
Tek kelime edersen senin...
Nasıl lan? Gerçekten tek o voleybol videosunu ilk kez izleyen tek kişi ben miyim?
Evet.
Galiba.
Sen izledin mi İlkan?
Evet, çok fazla.
İsmet?
Dünyadaki ilk insansın bunu izleyen.
Gerçekten ilksin ya harbi.
<laughs> Esra sen izledin mi?
Ben izledim, çok izliyorum öyle şeyleri.
Fake videoları bu.
Oğlum ben niye izlemedim? Benim niye hiç karşıma çıkmadı?
Voleybolla ilgili şeyleri.
Ben bunu Facebook'ta izlemiştim.
<laughs> Facebook'ta mı?
Bu arada olabilir.
<laughs>
Gerçekten ben de orada izlemiş olabilirim. Çok eski video çünkü.
Allah Allah ya.
Canını alırım. Git karşımdan. Kes sesini. Çabuk! Ne diyorsam onu yapın. Böyle yılanlar istemiyorum artık etrafımda.
Ya. Asya Anıl hoş geldin.
Ağalar! Neredesin Sümbül?
Neredesin?
Hürrem Rey.
Arada niye böyle bir video var ben anlamadım Hürrem videosunu burada olmasını.
Yuvarlanıyoruz.
Arkadaşlar bir şey soracağım chatte.
Çocuğumun işte...
Dursana bir.
Durdurdum.
Bana bir adam lazım. Ulaşsın bana. Direkt gönderiyorum geri. Şey, Adanalı'yı ezbere bilen biri lazım bana. Her bölümünün detayıyla.
Ne lazım?
Özel bir bilgi dostum.
Dostum söylersen yardımcı olabiliriz.
İnformasyon. Hayır dostum. Bana Adanalı'yı Wikipedia gibi bilen biri lazım.
Dostum.
Anladın mı?
Dostum hangi sahne lazım sana?
<laughs> Hayır, bana Adanalı'yı bilen biri lazım. <laughs> Bu kadar.
Dostum.
Bir saniye dur, ben biliyorum.
Ya bilmiyorsun, sus işte, ciddi.
Vallahi biliyorum.
Ben biliyorum İsmet.
Gerçek. Ya bir gidin ya.
Ben biliyorum.
Yok, neyi biliyorsun?
Söyle.
İsmet. Ben de biliyorum.
Hayır.
Daha soru cevabını verelim.
Romantik bir sahne aramıyorsa adımı değiştireceğim. Söyle hadi.
Hayır. Gerçekten romantik bir sahne bilmiyorum. Gerçekten bana e, Adanalı gurmesi lazım.
Ya ne yapacağını söyler misin?
Ya sana ne ya? Dünyanın kaderi <laughs> buna bağlı.
Ya söyle.
Hayır, merak et biraz.
Hadi söyle tamam hadi. Ben ettim yeterince.
Yok. Abi de bırakayım.
<laughs> Ya söylesene oğlum.
Gerçekten söylemeyeceğim bunu şu an burada.
İsmet abi çok merak ediyorum.
<laughs> Efendim kardeşim.
<laughs> Ya İsmet harbi döverim, söylesene oğlum şunu.
Söylemezsin bu bir. İkincisi sonra söylerim.
Of.
İşlediği suçu üstlenip içeri girersen ailene bakarım. Oğlunun bir geleceği olur. Ne diyorsun?
Tamam bey. Ailem için kabul ediyorum. Oğlum. Almanya'ya varır varmaz size mektup yazacağım. Tamam, üzülme. Çocuğumuza iyi bak hanım. Yeni mahkum geldi!
Cümleden Allah kurtarsın.
Lan oğlum senin ne işin var burada?
Baba vallahi kapkaçtan girdim ben içeri de sen Almanya'da değil miydin? Ne işin var burada?
Lan ben milletin suçunu üstlendim siz rahat yaşayın diye. Annen ne bok yiyecek şimdi?
Yok annemi merak etme, o da fuhuştan içeri alındı. Kadınlar koğuşunda.
Lan oğlum biriniz kapkaç biriniz fuhuş. Size kimse para vermedi mi? Yeni mahkum geldi!
Teşekkürler, Allah kurtarsın. Benim yatağım ne tarafta acaba?
Sen, sen, sen ne yapıyorsun burada ya?
Av! Yav şekerim biz battık da sizin ailene de para gönderemedik. Kusura bakmadın inşallah.
Boku bokuna yatıyor mu şimdi ben burada?
Aslas.
Jısı.
Ee, Lynch Squad.